Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Güney Kore Kuzey Kore ilişkisi. Son zamanlarda bir savaş beklentisidir gidiyor. Tabii bununla alakalı yorum yapabilmeniz için de az bir bilgiye ihtiyacınız var. Kısa olarak size Güney Kore Kuzey Kore ilişkisinin bugüne kadar nasıl gittiğini ve şu anki durumun ne olduğunu elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Güney Kore Kuzey Kore ilişkisini bilebilmeniz için harita gösterimini görmeniz lazım. Şimdi şurası Kore Yarımadası. Şu ikisinin olduğu yer Kore Yarımadası. Eskiden Kuzey Güney, Güney Kore diye bir ayrım yoktu. Onu da anlatacağım şimdi. Şimdi bakıyorsunuz. Yarımadanın solunda Çin, sağında Japonya. Şu sarı olarak gösterilen yer şurası Rusya. Japonya'nın öte tarafı da Amerika. Yani şuna baktığınız zaman, şu haritayı gördüğünüz zaman sanki kurtların arasında kalmış yavru bir bebek gibi Kore Yarımadası yatıyor. Burada çok güzel bir pasta var. Bunlar da onu yiyecek. Yani ne? Kapitalizmin genel temelinde ne vardı? Büyük balık küçük balığı yer. İşte burada bu küçük balık Kore Yarımadası. Diğerleri de büyük balık olmaya çalışan balıklar ki büyük balıklar zaten. Harita üzerinden bunu gördükten sonra yaşanan olayları genel itibariyle bir anlatayım. İlk olay, Japonya ile Çin İmparatorluğu 1894 yılında savaşıyorlar. Dönüyorum haritaya. Japonya bu Kore Yarımadası'nı kendi bağrına saplamış bir hançer olarak görür ve burayı kendisinin doğal toprakları olarak kabul eder Japonlar. Ve Asya'ya geçiş için Japonlar adına bir noktadır. Düşünün, burada Rusya var, diğer tarafta Çin var. Japonya nasıl geçecek o tarafa? En mantıklı yer neresi? Kore. Tamam mı? Bundan dolayı 1894 yılında Japonya, burası o dönemlerde Çin'in elindeydi. Çin'e savaş açıyor ve bu savaşı yeniyor. Kazanıyor. Buranın hakimi oluyor. Şimdi o dönemde Çin güçlü, Rusya da bu tarafta. Rusya bir bakıyor, Japonlar Çin'i yenmiş. Diyor ki vay Amerika, bu Çin demek ki o kadar güçlü değil. Ben aşağı doğru yavaştan yavaştan kayayım diyor. Bu da buradan yavaştan yavaştan kaymaya başlıyor bu tarafa. Daha sonra 1904-1905'te Ruslarla Japonlar savaşıyor. Nereye için? Bura için. Yani aslında Korelilerin bir suçu var mı? Yok. Hep büyük devletlerin elinde bir oyuncak durumunda. Japonlarla Ruslar savaşıyor. Japonlar bu sefer de Rusları yeniyor. Japonlar Rusları yeniyor. Burası bu bölge. Ada halen kuzey-güney ayrımı yok. Burası Kore Adası olarak geçiyor. Japonların elinde duruyor ta ki 1945 İkinci Dünya Savaşı'na kadar. Burası Japonya'nın. Ondan sonra Kahire'de 1943'te konferansta ele alınıyor. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz Japonlar Almanların tarafındaydı. Ancak Almanya yenildi ama Japonlar savaşmaya devam etti.
Tabi 8-9 Ağustos 1945'te iki tane nükleer bomba bunlara bir çaktılar. Ondan sonra bunlar savaşı bıraktılar. Savaşı bırakınca dediler ki biz yenildik. Burası halen o zaman Japonların elindeydi. Rusya komünizm rejimi hemen yayılmak istiyor. Küteden bu bölgeye giriyor. Şuraya. Şuraya kadar geliyor. Burası aslında 38. paralel diye geçer. Şu ayrım sınırına kadar geliyor. Tabi Amerika'da Rusların işin içine girmesinden rahatsız oluyor. Burayı vermek istemiyor. Daha sonra Amerika'da buraya giriyor. Yani bu bölge Ruslarla Amerikalıların bir noktada o dönem için kapitalizmle komünizmin savaşı haline geliyor. Tamam, 38. paralel sınırı burada ortaya çıkıyor. Tabi şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir yandan Güney Kore kısmını Amerika destekliyor. Burayı da Ruslar ve Çin destekliyor. Ne oluyor? Daha sonra Kuzey Kore Güney Kore'ye savaş açıyor. 1950. 25 Haziran 1950'de savaş açıyor. Diyor ki ben Güney Kore'yi de alayım diyor. Burası tamamen bana ait olsun diyor. Yeni bir komünizm rejimi çıksın diyor. Tabi bundan sonrası arkadaşlar 3 yıl süren bir savaş. Amerika burayı destekliyor. Çin ve Rusya burayı destekliyor. Birleşmiş Milletler direkt müdahil oluyor. 15 ülke Güney Kore'ye yardım ediyor. Burada bir tane gerizekalı Amerikan komutan burayı ordular yönetiyor. Zannediyor ki Çin bunlara fazla destek vermiyor. Abi bunlara bir saldırıyor. Çin de ciddi manada 500 bin kişilik bir ordu gönderiyor. Çok ciddi savaş oluyor. Ve bu dönemde 3 milyon Koreli'nin öldüğü düşünülüyor. 3 milyon Koreli. Ve Türkiye'de 724 tane şehit veriyor. Allah rahmet eylesin. Daha sonraki süreçte bu savaş böyle gidince diyorlar ki bunun sonu yok. Biz burada bir sınır oluşturalım. 38. paralel ve 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki 1950'deki Güney Kore Kuzey Kore Savaşı'nda bu sınır oluşuyor ve Güney Kore Kuzey Kore o zaman oluşuyor. Yani arkadaşlar Türkçesi bu. Büyük ülkeler aslında buradaki koyun Kore Yarımadası olmuş oluyor. O kurt misali olan büyük ülkelerde adayı bölüyorlar ve Kuzey Kore, Güney Kore diye iki tane ülke oluşuyor. Yani aslına bakarsanız arkadaşlar bunlar normalde tek yarımadaydı. Çıkar ilişkisi sonucunda burası oluşmuş oldu.
Ve şu an günümüzde bu iki ülke birbirine düşman durumunda. Halbuki bunlar eskiden olsa kardeştiler. Tabii ki kendi aralarında küçük sorunları vardır ama bu kadar büyük değildi. İşte arkadaşlar bu Kuzey Kore, Güney Kore savaşının ortaya çıkması ve ilişkilerin bugüne gelmesinin yine ana sebebini yine büyük ülkelerin çıkar ilişkileri. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bununla alakalı güncel konularla, güncel gelişmelerle alakalı ayrı bir şey yapacağım. Uzatmamak için bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.